Of, nerede kaldı bu taksici ya? Görüşmeyi kaçıracağım. Deniz kenarında kendime çok güzel bir villa alacağım. Bunun için para biriktiriyordum yıllardır. Artık zamanı geldi. Bu elimdeki bir çanta dolusu parayla gidip o evi alacağım. Karım ve çocuklarım gerçekten buna çok sevinecekler. Yıllardır bunun hayalini kuruyorduk. Vay vay, bak sen şuraya. Şurada zengin bir adam görüyorum. Elinde de bir çanta dolusu para var. Bizim de paraya ihtiyacımız vardı. O adamın elindeki paraları bir şekilde almam lazım. Neyse, şöyle hızlıca elinden alıp kaçayım bari. Asla yakalayamaz zaten beni. Hadi bakalım, çaktırmadan şu adamın yanına gideyim. Ver bakalım şu paraları. Olamaz, ne yapıyorsun sen? Getir o paraları, çabuk getir. Gelme peşimden, gelme, beni asla yakalayamayacaksın. Bu paralar artık benim. Olamaz, hayır, paralarımı aldı kaçtı. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım, yardım edin. Olamaz olamaz, ev alacağım, parayı aldı kaçtı. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım?
Vallahi beyler ne iyi ettik de top oynamaya karar verdik. Gerçekten özlemişim sizle beraber top oynamayı.
Efekan kanka valla doğrusunu istersen ben hiç özlemedim. Baksana şuraya, biz ikimiz de oynamayı bilmiyoruz. Alperen'le siz takım oldunuz yine. Aynen öyle Efekan, biz Alperen'le seni nasıl yenelim? Baksanıza şuraya, çok iyi oynuyorsunuz gerçekten. Efekan kanka bana da pas at birazcık da ben dolandırayım topu.
Dur kanka, sana pas atmaya ne gerek var ya, görmüyor musun? Bunlar zaten benden alamıyorlar ki bu topu.
Şuraya baksana ya, adam tek başına oynuyor, yine alamıyoruz iki kişi topu bundan. Valla beyler ben şunu söyleyeyim, ben bir daha maviyle takım olmam, takımları karıştıralım, böyle olmuyor.
Gelin bakalım benimle beraber askerlerim, gelin. Bakın burada çocuklar ne güzel top oynuyor böyle, görüyor musunuz?
Ne yapacağız patron, planımız ne? Aynen öyle, ne yapacağız şimdi?
Tabii ki çocukların oyununu bozacağız. Ben insanlara rahatsızlık vermeye bayılırım. Çocuklar buraya bakın. Hı, Squid kız ve adamları ne oldu? Siz de nereden çıktınız? Ne istiyorsunuz bizden? Ne istiyorsunuz?
Evet görmüyor musunuz ya, burada ne güzel oyun oynuyoruz, neden böldünüz oyunumuzu, neden? Gidin buradan kardeşim, görmüyor musunuz ya, oyun oynuyoruz.
Biz de sizinle beraber oyun oynamak istiyoruz çocuklar, biz de oynayacağız.
Evet, biz de oyun oynayacağız sizle beraber.
Biz sizle oyun falan oynamak istemiyoruz, defolun gidin buradan, defolun gidin.
Aynen öyle, ne arkadaşlarım ne de ben sizle oyun oynamak falan istemiyoruz. Ulan veletler, siz bize karşı mı çıkıyorsunuz? Bize karşı çıkana ne olur siz bilmiyor musunuz?
Gerçekten hiç iyi şeyler olmaz. Biz ne istersek onu yaparız. Kimseye fikrini sormayız.
Hele çekilin bakalım şuradan veletler, kaleye şut çekeceğim ben, istediğimi yaparım, bu artık benim topum, çekilin lan kenara.
Efekan kanka ne yapacağız ya, nereden geldi bunlar şimdi?
Neyse kanka boşver, kaleye bir tane şut çeksin giderler sonra. Biz de oyunumuza devam ederiz.
Hadi bakalım patron, göster gücünü.
Evet hadi bakalım, şimdi çok güzel bir şut çekeceğim. Hepiniz benim bu çektiğim şuta hayran kalacaksınız.
Kanka içimde niyeyse kötü bir his var, sanki kötü bir şey olacakmış gibi.
Hadi bakalım vuralım şu topa. Hı, İşte bu, top uçtu gitti.
Neyse yapacak bir şey yok, bir daha o topu zor bulursunuz çocuklar. Ulan oğlum siz bizle dalga mı geçiyorsunuz? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Topumuz gitti topumuz, çabuk topumuzu geri getirin.
Getirmezsek ne olacak küçük çocuk, bizi mi döveceksin ha? Aynen öyle, sizin burada var ya ağzınızı burnunuzu kırarız bak.
Bize bu şehirde kimse ağzını bile açamaz çocuklar, akıllı olacaksınız.
Beyler bence boş verin ya, bunlara daha fazla bulaşmayalım. Baksanıza bizi döverler bunlar valla.
Aynen öyle, dayak yemek istemiyorsanız kesin sesinizi. Bize bu şehirdeki kimse ağzını bile açamaz. Of ya of, neden bir kötülük yapıyorsunuz şehirdeki insanlara? Biz kötülük yapmaktan zevk alıyoruz çünkü. Hadi bakalım çocuklar gidelim buradan. Ulan ya baksana şunlara, topumuzu patlattı gidiyorlar buradan resmen.
Oğlum bunların bu yaptığını var ya yanına bırakırsam benim adım da Alperen değil.
Aynen öyle kanka, planımız belli. Bunlara haddini bildireceğiz.
Beyler onlara hiçbir şey yapamazsınız, bence boş verin, uğraşmayın bunlarla hiç.
Siz karışmayın beyler, Alperen ve ben bu işi halledeceğiz. Evet Alperen kanka hadi gel bakalım benimle beraber yavaştan gidelim mekanımıza.
Aynen kanka, spor salonuna gitmeyi gerçekten ben de çok özlemişim.
Bize bu yaptıklarının bedelini ödeteceğiz onlara. Bu Squid Game çetesi yetti artık canımıza.
Aynen öyle, şehirdeki herkese kötü davranıyorlar, bunun bedelini çok ağır ödeyecekler. Eski günlerdeki gibi kaslı olup onların ağzını burnunu kıracağız, göstereceğiz onlara günlerini göstereceğiz.
Aynen öyle, bizim topumuzu uzaya fırlatmak neymiş göstereceğiz onlara. Gel benimle dostum, başlayalım hemen kas yapmaya hadi. Hadi bakalım kanka, üç, dört, beş, altı.
Kanka gerçekten çok zorlanıyorum ya, bayağıdır spor yapmamışız ya, bütün kaslarımız erimiş, baksana şuraya bir şınav bile çekemiyoruz.
Vallahi kanka bence gayet iyi yapıyoruz. Tamam eskiden daha iyiydik ama yani şu anda da bence bir şey kaybetmemişiz. Oğlum bugün bu salondan kas yapmadan çıkmak yok, anladın mı beni Alperen? Alacak bir intikamımız var kanka bizim.
Aynen öyle Efekan, o Squid Game çetesinin daha ağzını burnunu kırmadan bize bu gece uyumak yok. Bu salondan çok kaslı çıkacağız, neye uğradıklarını şaşıracaklar.
Aynen öyle kanka, biz kaçtaydık bu arada ya, ben saymayı unuttum lafa dalınca. Neyse bir dahaki tur saymaya başlarız.
Aynen öyle, bu tur yapabildiğimiz kadar yapalım, hadi bakalım devam.
Hadi bakalım kanka şu torbaları dövmeye devam edelim, daha kaslı olacağız hadi.
Aynen öyle, sadece kas yapmak yetmez, birazcık da dövüşmeyi öğrenmemiz lazım, onları çok güzel döveceğiz çünkü bugün.
Bu Squid Game çetesi şehrimizdeki insanlara da kötülük yapıyor. Sadece bize değil, onların var ya ağzını burnunu kıracağız.
Aynen öyle kanka, pes etmek yok, hadi bakalım dövelim şu torbaları, dövelim onlara var ya neler yapacağız Efekan.
Aynen öyle kanka, şehrimizden gidecekler, korkudan bir daha da gelemeyecekler. Bizi korkutup duruyorlar, yeter artık, buna bir son verme zamanı.
Tamam kanka, yeterince torba dövdük, hadi bakalım sıradaki hareketimize geçelim. Evet kanka ben hissetmeye başladım, baksana şuraya, işe yarıyor bunlar da, işe yarıyor.
Aynen öyle kanka, eski kaslarımızı kazandığımızı ben de hissetmeye başladım. Hadi bakalım durmak yok, devam. Daha alacak bir intikamımız var oğlum, pes edemeyiz. Hadi devam, kaslı olmadan çıkmayacağız buradan.
Aynen öyle kardeşim benim.
Hadi bakalım kanka, işte buraya kadar eskisi gibi kaslı olduk. Baksana şuraya oğlum, öküz gibiyiz resmen.
Aynen öyle kanka, hadi gidelim de şu Squid Game çetesini bulalım. Bizi gördükleri zaman acaba nasıl bir tepki verecekler kanka, gerçekten çok merak ediyorum.
Alperen canım dostum benim, inan ki ben de çok merak ediyorum nasıl bir tepki vereceklerini.
Vallahi bence korkudan kaçıştırmaya başlayacaklar hemen.
Squid Game çetesi yeter artık, bak şehirdeki insanlara kötülük yapıp duruyorsunuz. Herkes sizden şikayetçi. Gidin artık bu şehirden, gidin, istemiyoruz sizi. İnsanlara kötülük falan yapmayın artık, yeter.
Kerem komiser, sen kimi şehirden kovduğunu sanıyorsun?
Kerem komiser, belli ki sen bizim kim olduğumuzu hala çözememişsin. Aynen öyle Kerem komiser, sen biz insanlara neler yapıyoruz biliyor musun? Bizi bu şehirden kovamazsın, yoksa senin için çok kötü şeyler olur. Yeter artık ya, yeter, insanlara kötülük yapmayın, gidin diyorum size şehirden, gidin, beni tehdit falan edemezsiniz, ben bu şehrin polisiyim.
Biz bu şehri ele geçirdik Kerem komiser, artık bizi bu şehirden kimse kovamaz.
Yakında biz sizi kovacağız, o zaman görürsünüz.
Hadi bakalım çocuklar, şu Kerem komisere güzel bir dayak atın, aklı başına gelsin.
Hayır hayır durun, yaklaşmayın bana, yaklaşmayın.
Hop orada durun bakalım, siz kimi dövdüğünüzü sanıyorsunuz oğlum?
Aynen öyle, biz buradayken Kerem komiserin kimse kılına bile dokunamaz.
Hı, Efekan, Alperen, siz, siz de nereden çıktınız çocuklar, siz, siz, size, size ne oldu böyle?
Vay vay, baksanıza bunlar benim topunu uzaya uçurduğum çocuklar değil mi?
Evet patron, ta kendileri, canlarına susamışlar galiba. Aynen öyle, baksana şunlara, bir de gidip spor yapmışlar. Çocuklar gidin buradan, bu elemanlar gerçekten çok tehlikeli, size zarar verebilirler.
Merak etme Kerem komiser, şimdi biz burada bunlara unutamayacağı bir ders vereceğiz.
Aynen öyle, gelin bakalım, artık eskisi gibi değiliz.
Çocuklar canınıza susamışsınız belli ki siz. Neyse beyler, şu çocuklara günlerini gösterin bakalım.
Sen yeter ki iste patron, gelin bakalım buraya ha.
Alperen dostum, şimdi tam zamanı, hadi bakalım gösterelim şunlara gününü.
Aa durun. Aa.
Adamların gerçekten çok fena dayak yediler, baksana şuraya, uzun bir süre kendilerine gelemezler.
Aynen öyle, kemiklerini kırdık adamlarının, şimdi sen ne yapacaksın söyle bakalım. Olamaz, ne yaptınız siz benim adamlarıma, ne yaptınız böyle, hayır.
Çocuklar helal olsun size, helal olsun, aslansınız siz, kurtardınız beni.
Patron yardım et, gözünü seveyim, çok fena dayak yedik.
Squid kız, bil bakalım şimdi sıra kimde?
Tabii ki de sen de, şimdi sen de bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Çocuklar bakın durun, konuşarak anlaşabiliriz, lütfen bana zarar vermeyin lütfen. Özür dilerim, tamam bu şehirden gideceğim, söz veriyorum bak. Sen bu şehirden zaten gideceksin ama seni dayak atmadan yollamayacağız buradan.
Aynen öyle, şimdi unutamayacağım bir dayak yiyeceksin.
Çocuklar durun, hayır gelmeyin, hayır.
İşte buraya kadar da bu yaratığa da gününü gösterdik. Bu şehirdeki insanlara kötü davranmak neymiş görmüş oldu.
Çocuklar gerçekten size minnettarım. Sadece beni değil şehrimizdeki bütün insanları kurtardınız. Bunların yapmadığı şey kalmamıştı. Kapkaççılık, hırsızlık her şeyi yapıyorlar. Milleti dövüyorlardı bunlar.
Merak etme Kerem komiser, şimdi bunları bir hediye paketinin içine koyar, şehirden postalarız. Aynen öyle, bunları hak etti bunu çoktan.
Sağ olun çocuklar, siz bu şehrin kahramanlarısınız. Gurur duyuyorum sizinle, gurur duyuyorum.
Oh be polisler, zor da olsa bu Kazım'ı ikna etmeyi başardık.
Aslı polis, işte geldik şehre. Gel bakalım bizimle beraber Kazım, ailen seni çok merak etti. Ne zamandır görüşmüyorsunuz. Evet, seni buraya getirdiğimiz için Kerem komiseri eski haline çevirebilirler artık. Ailemi çok özledim. Onları gerçekten çok merak ediyorum. En son gördüğümde daha bir çocuktum. Ya Aslı polis, bir şey diyeceğim. Bunu şehre getirerek hata mı yaptık? Ortalığı dökmesin bu yaratık.
Evet doğru söylüyorsun polis Kazım, bak hiçbir yere zarar verme tamam mı? Seni şehre getirdiğimize pişman etme bizi.
Aslı polis, sen merak etme. Kazım hiçbir yere bulaşmayacak. Kazım uslu durmaya söz verdi. Hadi bakalım ailemin yanına gidelim.
Evet, Kazım ailesine teslim ettik. Sağ olasınız, beni eski halime çevirdiniz sonunda.
Evet aynen öyle, baksanıza Kazım da Kazım'mış yani, siz emin misiniz bunun sizin oğlunuz olduğuna? Oğlumuza ne oldu bilmiyoruz, onu eski haline getirmek için elimizden geleni yapacağız.
Ailem, canım ailem benim. Onlara sonunda kavuştum.
Çok teşekkür ederiz Aslı polis, oğlumuzu tekrardan bize getirdiğin için. Onu en son çocukken görmüştük. Vallahi kocaman olmuş, gözlerim yaşardı resmen. Aynen, bayağı büyümüş maşallah yani.
O değil de ben bu mağaraya nasıl gireceğim? Ben sığmam ki buraya. Bana daha büyük ev lazım. Ayrıca ben mağaralarda rahat ederim. Bu evde rahat edemem.
Harbiden ya fakir, ne yapacağız şimdi? Bu yaratık buraya sığmaz ki.
Kerem komiser, aklıma harika bir fikir geldi. King Kong'un kaldığı mağara var ya, oraya yerleştirelim bunu. Kazım gel bizle beraber, sana çok güzel bir ev ayarlayacağız. İstediğin zaman aileni ziyarete gelirsin.
Kazım oğlum, sık sık uğra buraya. Tamamdır babacım, merak etme.
Gel bakalım seni King Kong'un eski evine yerleştirelim, orada rahat edersin.
Ben bu şehri çok beğendim. Bundan sonra burada yaşayacak.
Evet Kazım, işte yeni evin burası. Nasıl bakalım, beğendin mi?
Aynen öyle, senin mağarana da benziyor, hem de daha konforlusu, bak yatağın falan da var artık.
Aa evet, ben bu mağarayı çok beğendim. Burası güzel ev. Ben bundan sonra burada yaşayacak. Çok teşekkür ederim size.
İyi bakalım, artık ailene de kavuşmuş oldun. Onlar da seni çok merak ediyorlardı. Umarım en yakın zamanda seni eski haline çevirebiliriz.
Yok, gerek yok. Ben halimden memnunum. Benim için hiçbir şey yapmayın.
Tamam Kazım, hadi bakalım, sana burada mutluluklar diliyoruz o zaman, biz gidiyoruz.
Kazım aslında iyi birisiymiş ya ama keşke böyle bir canavara dönüşmeseydi. Aynen öyle, bir yandan da korkmuyor değilim. Umarım şehrimize zarar vermez.
Harbiden Kazım bir sinirlenirse var ya şehri başımıza yıkar, umarım hep böyle sakin kalır.
Bu ev gerçekten çok güzel. Baksana şuraya, koltuğum, yatağım falan var. Kerem komiserler benim için çok güzel bir ev hazırlamışlar. Baksana şuraya. Ama ben artık yalnızlıktan çok sıkıldım. Hep yalnız yaşıyorum. Baksana şuraya. Ailemle aynı evde bile kalamıyorum. Herkes birbiriyle yaşıyor. Herkes ailesiyle yaşıyor. Benim artık bu yalnızlıktan bir şekilde kurtulmam lazım. Hayır olamaz Kerem komiser, bu da nereden çıktı şimdi?
Harbiden ya, bir bu eksikti, sen de nereden çıktın? Defol git şehrimizden, sakın şehrimize zarar vermeye kalkışma.
<laughs> Elinizdeki silahlar bana işleyecek mi sandınız? İndirin o silahları, hepinizin sonu geldi artık, elimden kurtuluşunuz yok.
Kerem komiser, bir mağara adamı gidiyor, başka bir mağara adamı geliyor. Bunların hangi biriyle uğraşacağız biz?
Seni son kez uyarıyorum, silahları kullanmak istemiyoruz, çabuk defol git şehrimizden.
Oo, benim karnım çok acıktı. Gidip yiyecek bir şeyler bulayım. Bu etrafta da hiç inek falan yok. Ben kimi avlayıp yiyeceğim şimdi? Şehir hayatı hiç Kazım'a göre değil. Gelelim bakalım. Hı, olamaz. Ne oluyor burada böyle?
İndirin silahlarınızı dedim size, indirin.
Beyler silahlar buna iyi işlemeyecek anlaşılan, ne yapacağız biz?
Hı, ne oluyor burada? Hey sen, çabuk buraya bak.
Hı, sen de kimsin?
Kazım son anda geldin, kurtar bizi oğlum bu yaratıktan.
Hı, sen, sen bana ne kadar da çok benziyor.
Evet, aynen öyle. Sen de bana çok benziyor. Hayatımda senin kadar güzel birisini görmemiştim doğrusu.
Sen de çok güçlü ve yakışıklı görünüyor.
Oğlum ne oluyor, bunlar birbirine aşık mı oldu, ben mi yanlış anladım?
Umarım öyledir Kerem komiser. Kazım kurtarsın bizi, bu yaratığa silah işlemez valla. Aynen öyle, hadi Kazım sen de bu iş, hadi. Doğrusunu istersen ben çok yalnızım. Senin gibi güzel bir bayanla beraber yaşamak isterdim.
Evet, ben de aynı fikirdeyim. Sen gerçekten çok yakışıklı. Galiba ben aşık oldu sana.
Tamam o zaman biz artık sevgili. Sen bundan sonra benimle beraber yaşamak, anladın mı beni?
Tamamdır beyim, hadi bakalım gidelim.
Gel seni mağarama götüreceğim, beraber yaşayabiliriz orada.
Oğlum az önce ne oldu ya, benim gördüklerim gerçek miydi?
Kerem komiser valla ben de dondum kaldım. İnanamıyorum böyle bir şey olduğuna. Bak burası benim ev. Nasıl? Burası bizim yatak, burası bizim koltuk.
Kazım aşkım, evin gerçekten çok güzelmiş. Bundan sonra burada yaşayalım. Buradan hiç gitmeyelim.
Tamam ama bu şehirdeki insanlar benim arkadaş. Onlara zarar vermek yok. Bu şehirde uslu durmamız gerek. Kerem komisere ben söz verdim.
Tamamdır aşkım, sen hiç merak etme.
Canım benim, çabuk acele edelim. Kazım bizi bekliyordur kesin.
Canım gerçekten çok heyecanlıyım ya, resmen babaanne olacağım.
Evet ben de çok heyecanlıyım. Dede olacağım resmen. Torunumuz olacak bir tane. Kazım canım oğlum benim, en son gördüğümde daha küçücüktü. Şimdi ise bir çocuğu olacak.
Hadi koş koş, Kazım'ı orada tek başına bırakmayalım, gidelim yanında olalım.
Ameliyathanemiz bu yaratık için çok küçük ya. Ben bu yaratığı nasıl ameliyat edeceğim? Daha önce de hiç mağara adamı ameliyat etmemiştim. Umarım başına kötü bir şey gelmez. Yoksa var ya kocası beni öldürür. Baksana bakıyor oradan. Doktor gözlerim üzerinde ha. Sakın yanlış bir şey yapmaya kalkışma. Adam Gibi yap şu ameliyatı. Anne baba, Kazım sinirlenmeye başladı. Bu ameliyat neden hala başlamadı, neden?
Canım oğlum sakin ol ya, doktor yapacak ameliyatı, sen merak etme.
Evet canım oğlum, biliyoruz heyecanlısın birazcık ama sakin olmalısın. Hadi ya bayıl artık, bayıl da ameliyat yapayım. Ne bayılmaz bir yaratıkmış bu böyle. Ee yeter artık, neden başlamadı hala bu ameliyat?
Kazım sakin ol oğlum, duvarları niye yıkıyorsun?
Kerem canım heyecanlı biraz ya, baba olacak sonuçta.
Canım oğlum sakin ol biraz, bak ayıp oluyor, söz vermiştik şehri yıkmayacağımıza. Ama baba bu doktor bozuntusu hala başlamadı ameliyata, sinirleniyorum. Allah'ım şu yaratığı bir an önce ameliyat edeyim de gitsinler buradan, korkmaya başladım. Bunlar her an bana zarar verebilir. Vallahi beni akşam yemeği niyetine yer bunlar. Canım oğlum benim, aramıza hoş geldin. Seni şimdiden çok sevdim Abdurrezzak.
Evet canım oğlum benim, hadi bakalım evimize gidelim.
Anne baba ben çok merak ediyorum evimizi.
İyi ya, baksana şuraya, Kazım da kendine bir aile kurdu resmen.
Evet canım, baksana şunlara ya, çok tatlı değiller mi?
Evet çok tatlılar ama yine de bu iş böyle olmaz. Birilerinin gelip bunları eski haline çevirmesi lazım. Şu anda çok tehlikeliler. Bir sinirlenirseler var ya, şehri başımıza yıkarlar.
Aynen öyle, her ne kadar onları sevsek de bu şehirden gitmeleri gerekiyor ya da eski hallerine dönmeleri gerekiyor.
Bakalım belki Aref geri döndüğü zaman bu işi halledebilir.
Anne baba ben dışarıya çıkıyorum. Kendime arkadaş bulacağım ben. Evde çok canım sıkıldı. Dışarıda belki kendime yeni arkadaşlar edinirim.
Canım oğlum benim, dikkat et, insanlar bizi çok sevmezler, sana zarar verebilirler.
Aynen öyle aslan oğlum benim, dikkat et insanlara, tamam mı? Sana sakın zarar vermesinler. Yoksa hepsinin kafatasını kırmak zorunda kalabiliriz.
Ana baba siz merak etmeyin, ben dikkat ederim kendime. Bu mağarada canım sıkıldı. Dışarıda diğer insanlar gibi ben de oyun oynamak, gezmek istiyorum. Hadi bakalım arkadaş bulalım kendimize.
Arkadaşlar ne yapsak ya, dondurma yemeye falan mı gitsek? Benim çok fena dondurma çekti canım. Olmaz oğlum, havalar soğuk ya, benim annem kızıyor ondan sonra hasta oluyorum, okula gelemiyorum. Bir ton laf sayıyor, onunla uğraşamam şimdi, boş verin oyun falan oynayalım.
Tamam da ne oynayacağız ki ya, körebe falan mı oynasak ya da parka mı gitsek?
Oğlum ne oyun oynaması ya, kaç yaşımıza geldik, bu yaştan sonra körebe mi oynayacağız?
Kaplumbağacan dondurma yiyelim falan diyorsun, sen de daha mantıklı bir fikrin yok mu?
Aslında Efekan'la Alperen'i çağırıp futbolda oynayabiliriz.
Ya hayır, ben futbol oynamam ya, ben kızım, kızlar futbol oynamaz, gelin voleybol oynayalım o zaman.
Kardeşim onu da biz kabul etmiyoruz ya, ne yapalım, biz de voleybol oynamayı bilmiyoruz yani.
Arkadaş, arkadaş, arkadaş. Hı, baksana burada arkadaş var. Bunlar ne yapıyor acaba burada böyle? Bunlarla arkadaş olabilirim. Selamın aleyküm beyler, ne yapıyorsunuz bakalım burada siz he?
Hı, ne oluyor lan, bu kim, bu da nereden çıktı?
Ben Kazım'ın bebeği Abdurrezzak, sizle arkadaş olmaya geldim. Hadi beraber oyun oynayalım, adam dövmeci oynayalım mı? Çok güzel oyun. Önce ben başlıyorum, yeşilli çocuk, senin suratını dağıtacağım.
Olamaz oğlum, ne diyor bu? Bu yaratık da nereden çıktı? Baksanıza şuraya, ilk defa gördüm bunu. Arkadaşlar bence kaçsak iyi olur, bize zarar verebilir.
Olamaz, canını seven kaçsın, kaçın gidelim buradan, dövecek bu bizi.
Hayır kaçmayın, gelin buraya, ben arkadaş istiyor. Beni çok yanlış anladılar, korktular benden.
Kimse Abdurrezzak'la arkadaş olmak istemiyor. Ee.
Hadi bakalım kanka, okulun bahçesine gidelim, bizim arkadaşlar da oradadır kesin.
Aynen kanka, gidelim de onlarla birazcık oyun oynayalım, evde benim de çok canım sıkıldı.
Hadi kardeşim benim, gel benimle beraber.
Ee, kimse benimle arkadaş olmuyor.
Ne oluyor lan, bu sesler ne?
Ben korkunç bir yaratık olduğum için kimse beni sevmiyor. Kimse benimle arkadaş olmuyor. Herkesin arkadaşı var. Abdurrezzak'ın hiç arkadaşı yok.
Oğlum şuraya baksana, bu Kazım'ın bebeği değil mi?
Aynen kanka, niye ağlıyor ki burada?
Bilmiyorum kanka, yanına mı gitsek ya, üzüldüm baksana, kocaman yaratık ağlıyor resmen.
Oğlum gitmeyelim bence, bir sinirle bir vurur ağzımızı burnumuzu kırar vallahi, bizi komaya sokar.
Ya yok oğlum, ağlayan birinden zarar gelmez, gel benimle beraber Abdurrezzak, ne oluyor burada?
Siz ne işiniz var sizin burada?
Neden ağlıyorsun diye sormaya geldik, iyi misin sen?
Hiç iyi değilim. Kimse beni sevmiyor, kimse benimle arkadaş olmuyor.
Ah be zavallı canavar, biz seninle arkadaş oluruz değil mi Alperen?
Aynen öyle, kalk ayağa, ağlama burada daha fazla.
Siz gerçek mi söylüyor? Abdurrezzak'la arkadaş olacak mı siz?
Evet olacağız, ne yapmak istersin mesela, ne yapalım?
Birbirimizi dövmece oynayalım mı? Çok eğlenceli oyun.
Yok ya, o pek bizlik değil ama istersen dondurma yemeye gidebiliriz. Çok güzel bir şey dondurma, hiç yedin mi daha önce?
Abdurrezzak hiç daha önce dondurma yemedi. İlk defa yiyecek.
Gel bizle beraber gel, çok güzel, çok eğleneceksin.
Geliyorum kankalar.
Ee nasıl, söyle bakalım, beğendin mi dondurmayı?
Evet çok güzeldir, eminim beğenmişsindir.
Abdurrezzak çok duygulandı. İlk defa böyle güzel bir şey yedim. Teşekkürler arkadaşlar. Siz olmasaydınız var ya kimse benimle arkadaş olmuyordu.
Merak etme, biz seninle sonsuza kadar arkadaş olacağız.
Aynen öyle, asla yalnız değilsin dostum, merak etme.
Abdurrezzak çok duygulandı. Sizi her zaman çok sevecek.